Evet, iyi bir oyuncu bu arada gerçekten. Onur Ünlü de çok iyi bir yönetmen.
Hem iyi bir oyuncu hem hoş bir kız yani. Tarzı var.
Şimdi eski partnerler Paris'te görüntülendikten sonra iddialar tekrar raftan aşağı indi. Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'in
Tüh. <laughs>
aşk dedikoduları dün söylemezsem olmazdı da konuştu. Işık hızıyla bir cevap geldi ki biz aşkı başka yerde yaşıyoruz. Buyurun.
Eski partnerler Paris'te görüntülendi. Rafa kalkan iddialar yeniden masaya yatırıldı. Ünlü oyuncular Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'in fotoğrafları akılları karıştırdı. Yeni bir aşk mı başladı? Söylemezsem olmazın haberi gündeme bomba gibi düşerken ilk açıklama Tuba'dan geldi. Sessizliğini bozan güzel oyuncu aşk iddialarına ne cevap verdi? İşte detaylar. Kara Para Aşk ve Sefirin Kızı'nda başrolü paylaşan başarılı oyuncular Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek uyumlarıyla hayranlarının gönüllerini fethetmiş. Oyuncular o dönem birbirlerine çok yakıştırılmış, yazılıp çizilen aşk haberleri birer temenni olarak kalmıştı. Ancak ihbar hattımıza gelen o fotoğraflar eski defterleri açtı. Tuba ve Engin, Aşıklar şehri Paris'te görüntülendi. Söylemezsem olmazın haberi ağızları açık bıraktı. Romantik yürüyüşler, bileklere takılan bandanalar aşk iddialarını alevlendirdi. İddiaların ardından gözler Engin Akyürek ve Paris sevdası bilinen Tuba Büyüküstün'e çevrildi. Sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan Tuba aşk iddialarını yalanladı. Paylaşımına yakıştırmalarla başlayan güzel oyuncu, aşk yaşayan Engin ve ben değiliz, karıştırmayın Elif ve Ömer. Ve evet, çok güzel bir aşk hikayesiydi, dedi. Ardından dünyanın pek çok yerinde birçok kişinin hala bu aşkın etkisinde olması tesadüf olmasa gerek diyerek yakıştırmalara hak verdi. Sanki daha önce benzerleri görülmemiş gibi herkes yeteri kadar sevinip, üzülüp, üzerine konuşup tartıştıysa artık sakinleşebiliriz. Ya da bu dedikoduya gerçekten inanıyor musunuz demek için birkaç gün daha beklese miydim diyerek aşk yok, arkadaşlık var dedi.
Evet, şimdi dün Söylemezsem Olmaz'ın ihbaratına gelen Paris'teki görüntülerden sonra biz bu haberi burada konuştuk ve her yerde haber viral oldu.
Evet.
Patladı gitti. Şimdi Tuba Büyüküstün de buna cevap verdi. Evet, aşk yaşayanlar vardı ama bunlar Elif ve Ömer derken kara para aşkı mı işaret etti.
Kara para aşk. <clears throat> Evet.
Şimdi o güzel bir aşk hikayesiydi, bizim aramızda böyle bir şey yok dedi. Şimdi biz de tabii merak ediyoruz bu durumda. Paris'teki bu görüntüler, o bandananın bilekte olması sadece arkadaşlık mı? Gerçekten yalanladıktan sonra bir aşk ilişkisi çıkarsa o zaman ne olacak?
Ben ne hissediyorum biliyor musun bunların arasında?
Ne? Var. <laughs> Devam ediyoruz.
Bence ya Kusura bakmasın Tuba. Ben hislerimi söyleyeceğim.
Söyle.
Tuba zamanında bence Engin'e çok takıktı. Yani zaaf, yani onunla olabilir.
Takık mıydı?
Takık olarak şöyle takık yani bir insanı çok onun olmak istersin, devam etmek istersin falan. Fakat dominant ve hırçın ve dediğim dedik bir kız. Bu arada biliyorsunuz ben Tuba Büyüküstün'ü çok seviyorum. Çok da beğeniyorum.
Zaten sen de Kara Para Aşk'tan sonra sevmeye başladın neredeyse kızı.
Evet. Ben Kara Para Aşk'tan sonra Tuğba'ya çok hayran oldum. Çok güzeldi o dizide. Kıyafetler çok güzeldi. Kendisi çok güzeldi. Engin çok yakışıklı orada, o sakallar falan. Çift olarak da gerçekten birbirlerine de çok uydukları için herkes ister ya böyle eskiden beridir işte Türkan Şoray, Kadir İnanır falan isterler. Yani sevdikleri insanları, beğendikleri insanları bir arada görmek ve onların aşkına inanmak ister insanlar. Biz bile öyle düşünürsek herkesin normal, yani normal insanların da öyle düşünmesi.
Öyle ki.
Fakat ben bunların bir şeyler yaşadığını, fakat Engin'in ben çok uzun süreli bir ilişki yaşadığını duymadım hiç.
Aha.
Böyle fazla, çok fazla sorumluluk alıp her gün bir hayatındaki bir kadınla bir program yapıp işte bir şeyler bir şeyler, bu onu yoracak bir durum. O yüzden Engin hiç kimseyle böyle uzun süre hani sırtına bir ilişki yükleyebilecek gibi bir çocukmuş gibi gelmiyor bana.
Beyazıt Öztürk gibi mi diyorsun?
Yani Beyazıt'la kimseyle benzetmek istemiyorum çünkü çocuk yalnızlığı da seven. Yani dedim ya, birkaç kere gördüm onu uzaktan. Baktım ve tek başına kafelerde oturuyor. Tek başına bir şeyler okuyor.
Aa, bunalım ayol.
Yani öyle çok sosyal <laughs> falan bir çocuk da değil. Hani devamlı bir kadın başında onu yapalım mı, buraya gidelim mi, burada oturalım mı falan. Bunu yani yaşayabilecek bir çocuk olmadığı için.
Sosyal de değil.
Bu kız bence bununla bu yaşamak istediği şeyde sanki yarım kaldılar da. Ha bir yerlerde birileriyle ortak bir yerde oluyorlar ama bunu adlandıramıyor kız. Çünkü Engin buna çok müsait değil.
Müsaade etmiyor gibi.
Yani müsaade etmiyor da ve Engin böyle şeylerin duyurulmasını da hiç sevmiyor.
Ha.
Ve şu anda o böyle bir şey, belki de aralarında böyle bir şey var ama adlandırmayacaklar. Öylesine görüşüyorlar ve bunu kabul ediyor belki de Tuba gibi. Yani bu tamamen benim kafamda şu anda muhafaza ediyor. Çünkü Engin böyle bir şey duyulduğu zaman, birisinden duyulduğu zaman son derece irite olan bir çocukmuş gibi geliyor. Dolayısıyla evet, bunların birisi orada duyurmak istedi. Yani şimdi
Tuğba'nın yakın arkadaşları paylaşıyor tabii.
Tuğba'nın yakın arkadaşı orada fotoğraf paylaşırken, şimdi biz de bazı şeyleri, hepimiz bu işi biliyoruz.
Belki de Tuğba'nın yakın arkadaşları da onları
<laughs> Sizde de vardır. Şimdi yakın arkadaşı şimdi o karede o bilekliğin olduğunu, onun olduğunu bilmiyor mu?
yakıştırıyordur.
Yani bunu bazen insanların bunu bulabileceğini direkt sayfanda paylaşmazsın. Birisine paylaştırırsın, o da görür. Yani ünlülerin genelde yaptığı taktik bu.
O yüzden de
Tuba Engin'i istiyor olabilir ama Engin evde mi yok diyorsun?
Engin de şu anda bir şey yaşayabilir ama bunu adlandırmak istemiyor. Çünkü bu Engin'in ben hiç kimseyle elinden tutup ortaya çıktığını hiç görmedim.
İsim koyma fobisi var erkeklerde.
Yani şey istemiyor yani bir şey.
Kadınlar da sürekli biz şimdi ne olduk diyor.
Hayır, bunu başına dert alırsa götürmek zorunda ya bu işe.
Heh.
Orada evde yok bence Engin. Yani ben kusura bakmayın böyle yorumlar yapıyorum ama Engin'in bu anlamda bir insanla böyle özellikle Tuba karakterinde bir insanla çok uzun süre bir şeyi götürme korkusu olabileceği için hani bunu sırtlamıyor. Buna sahiplenmediği için bu kız da şu anda böyle şey söyleyebilir. Ha ama dersin bu tamamen benim hani halüsinasyonum da olabilir. Çünkü ben şu görmediğim bir şeyde iddia etmem. Sadece bugün konuşmalarım hissiyatım üzerine. Ben aralarında geçmişte de mutlaka bir şeyler olduğundan eminim. Yani hissediyorum bunu. Eminim demiyorum, geri aldım.
<laughs> Hissi kablel vuku.
His olarak eminim. Elimde herhangi bir şey yok. O yüzden de kimsenin günahını da alamam. Ama Tuba'nın bir Engin'e karşı bir hayranlığı ve bir vazgeçilemezliği ve var yani, öyle görüyorum.
Ya da hiç
Çünkü zaman geçiyor, bir araya geliyorlar. Mesela şeyde en son bu kız gitti ya Sefir'in kızında.
bitmiyor bir türlü hikaye. Evet evet, Sefer'in kızı.
Ondan sonra da bunlar hiç yan yana falan görüntülenmediler. Birbirlerini like etmediler, bir şeyler bir şeyler. Neyse. Uzun lafın kısası ben Tuba'nın Engin'le alakalı bir şeyi olduğunu, hassasiyeti olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi
Ben Paris'te neden olduklarını mesela merak ettim. Şimdi
yani Tuba her film çektiği arkadaşıyla Paris'e gidiyor mu mesela?
ya evet, Murat Boz'la da gitmedi mesela.
Mesela.
Murat Boz'la da Zeytin Ağacı'nı çektiler değil mi diziyi? Hem de uzun süre.
Yani böyle bu bir dedikoduysa da haklı bir dedikodu. Çünkü dediğimiz gibi bizim de bir sürü partnerlerimiz oldu hayatımızda. Film çektiğimiz, dizi çektiğimiz. Mesela ben Cengiz Semercioğlu'yla hiç gitmedim yani hiçbir yere. Ödül gecesinin dışında. Yani tabii ki o da evli ama hayır şöyle yani çok yakın olman lazım.
Kafa uyuyordur bak onların.
Çok yakın arkadaş olman lazım. Bunların hayatlarında da daha önce birbirleri yoklardı. O yüzden insanlar düşünüyor. Bir de ben size bir şey söyleyeyim mi? Şimdi benim yakın arkadaşım olacak. Benle önde birisi yürüyor ve ben bunun görülmesini istemeyeceğim. O arkadaşım da bunu yayınlayacak yani. Hani birazcık o fotoğrafı irdeliyoruz yani. Nasıl çıkmışız, nasıl etmişiz falan, değil mi? Yani ben bir kere sizi patlatmıştım, aklıma o geldi.
Bence şöyle. Sus. Ay evet, biz Ömer'le. Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Arada kaza oluyor ama.
Ben de diyorum ki bunlar tatile gittiler. Tatilde olmayacaklarını anladılar bence.
Hı?
Tatilde olmayacaklarını anladılar bence.
Yok hayatım, bu Engin'e güvenerek bir şey açıklam.
Yola çıkılmaz. Peki.
Hayır, Engin'e güvenerek yola çıkılmaz demiyorum. Engin'le alakalı hiç kötü bir şey söylemem. Çok seviyorum çünkü.
Ama yani bu ilişkiye başladık dese Tuba yarın gitmeyebilir bu ilişki. O yüzden bence açıklamak istemiyorlar.
Şimdi reklamlara gidiyoruz.
Öyle gibi geliyor.
Reklamlardan sonra bir polemik. Polemiği ateşleyenler arasında Gülben Ergen var.
Heh.
Bir nafaka konusu işlendi. Dosya <laughs> açıldı. Nafaka mağdurları konuşulacak ve nafakadan tabii ki nasibini alanlar ama reklamlardan sonra.